Şimdi değerli arkadaşlar, maalesef Türkiye kötü yönetiliyor dedik. Esnafla dalga geçiliyor, vatandaşla dalga geçiliyor. Esnaf adeta bitmiş durumda. Baştan beri söylüyoruz. Bakın iki bin yirmide doksan dokuz bin beş yüz seksen sekiz, bu yılın ilk altı ayında altmış bir bin esnaf kepenk kapatmış durumda. Hala esnafın durumunun iyi olduğunu iddia edecek kadar vatandaştan habersiz, sokaktan habersiz, evinde saraylarda yaşayan bir siyasette karşı karşıyayız. Bunu Malatya'da görüyoruz mu? Malatya'da görüyoruz. Maalesef Türkiye'de esnaf adeta yok olma durumuna gelmiş pandemiyle birlikte. Bunu da sorunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözeceğini söyleyelim. Yine son dönemde her şeye zam geliyor, bir de artan cezalar var. Bu yılın sekiz ayında vatandaşlara idari, vergi, yargı ve diğer cezalar olmak üzere toplam on bir nokta dokuz milyar T L ceza kesilmiş. Maalesef bir taraftan Demirören'in bir buçuk milyar dolar kredi borcunu görmeyen, Beşli çetenin borcunu görmeyen ama yılın ilk sekiz ayında faiz lobilerine doksan iki milyar ödeyen bir iktidar var. Ve maalesef Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynakları beşli çeteye, müteahhitlere ve İngiltere'deki İngiliz faiz lobilerine teslim edilmiş durumda. Çok şey söylenebilir. Biliyorsunuz bir milletvekili dün İslam'ın şartını beşten altıya çıkardı. Böyle bir Cumhuriyet Halk Partisi veya bir başka bir siyasi parti söylese bu gündem olurdu. Bir taraftan Erdoğan'a peygamber diyenler, onun sünneti diyenler, diğer taraftan Erdoğan'ı İslam'a altın şart getirenler, bunu da milletin, millete havale ediyoruz.